Arkadaşlar, Windows on bir işletim sisteminin donanım sürücülerini bulma, yükleme ve güncelleştirme anlamında en başarılı işletim sistemi olduğunu düşünüyorum. Bugün size bahsedeceğim konu ise bilgisayarımızın yüklü sürücülerinin güncelleştirmelerinin nasıl yapılacağından bahsedeceğim. Öncelikli olarak başlata tıklıyoruz. Ayarlar, Windows Update, gelişmiş seçenekler, isteğe bağlı güncelleştirmeler, sürücü güncelleştirmeleri. Arkadaşlar, görüldüğü üzere benim bir tane sürücü güncelleştirmem varmış. Buraya doğru listeleniyor. Şu anda Nvidia Display güncelleştirmemi geldiğini görüyorum. Tıklıyorum, indir ve yükle diyorum. Bu kadar. İyi akşamlar.